Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba OyunSeverler Kulübü tayfası, hepiniz hoş geldiniz. CS GO Overwatch'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Bakalım bugünkü bölümümüzde, bugünkü Overwatch'umuzda şüphelimiz ne yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde indirelim ve oyunumuza şüphelimizin yaptığı hile yapmış mı, yapmamış mı bir inceleyelim bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, çok az bir şey kaldı. Hop, hemen delilleri incele diyorum ve bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Overwatch videoları son hız bir şekilde sürekli çekiyorum. Açıkçası hile yapan vatandaşlar, video dışında da şöyle bir şey söyleyeyim. Çekmiş olduğum, yani daha doğrusu oynamış, yani izlemiş olduğum şeyler de var. Verdiğim kararlar da var. Oo, çok güzel. Cache haritası çıktı. Şüphelimiz terörist oynuyor ve kendisine bol şans diyorum. Niye bekliyorsun? Isınma turu, sıkıntı yok. Bekleyebilir. Gayet normal. Ne diyordum arkadaşlar? Evet. Video dışında da normal bir şekilde her zaman olduğu gibi CSGO'ya girmeden önce bir iki tane mutlaka ve mutlaka kendim inceleme yapıyorum. Ve onlara da gerekli kararı zaten veriyorum. İnce eleyip sık dokumak kaydıyla. Hadi bakalım. Evet, ısınma turu, oyuncular bekleniyor dedi. Hemen tab tuşuna bakalım. Evet, bir kişi eksik teröristlerden. Bağlanmasını bekliyorlar herhalde ya da çıktı mı artık, ne olduysa bilemiyorum. Evet, cache haritası uzun zamandan beri değişik bir harita gördük Overwatch videolarında. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoplaya zıplaya gidiyor. Tabii canım. Orada seni sağlam bırakırlar ya. Evet, hala bağlanmasını bekliyorlar. Evet, 3, 2, 1 ve evet, teröristler tamam. Counter teröristler de tamam ve oyun başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. X işini kapattım şöyle bir. Evet.
Niye bekliyorsun? Niye bekliyorsun? Takım arkadaşlarına yardım et. Adamlar B'ye girdi. B'ye bombayı kuruyorlar. Sen hala A tarafından öbür tarafa sızmaya çalışıyorsun. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Herhalde tek başına alacak değil diye tahmin ediyorum. Evet. Hop. 1. 2. Güzel. Pıt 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 pıt. Evet. Yukarı bakıyor. Önce oraya baktı. Sonra oraya baktı. Ses duydu. Sıkıntı yok. 3. Bol şans hacı abi. 4. Ve defüz. Geç kaldı. Geç kaldı. Yapacak bir şey yok. 4 kişiyi aldı. Evet. Gene ne yaptı bakalım. Görmeye çalışıyorum. Neredesin lan? Ulan şüphelimiz terörist oynuyor dedim yanlışlıkla. Çok özür diliyorum. Counter teröristmiş. Şeye dikkat ettim. Evet. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Tamamen benim dikkatsizliğim sonucu ilk başta terörist oynuyor diye söyledim. Çünkü alt tarafta nasıl diyeyim? Normalde mavi değil de sarı olarak gördüm terörist işaretini. Enteresan. Neyse. Hadi bakalım. Evet. Direkt oraya baktım. Gayet güzel. Bir oraya bir oraya. Oh güzel. Tara tara abi. Süper. Evet. Hoppa. Hadi ona da headshot at. Evet. Kaça kaç oynuyor? 8'e 0. Şimdi gayet normal bir şekilde 8 tane kill alınca arkadaşlar reportlanması gayet normal. Hele ki ilk elde. Patır kütür patır kütür. Güzel bir sprey yaptı ve orada da headshot attı. Tamam bakalım daha spesifik. Bu arada az şey yaptı arkadaşlar. 5 kişiyi birden aldı. Evet, 9'a 0 oynuyor. Takımı tek başına taşımaya çalışıyor ve pingi de 5 üstelik. Çok enteresan. Bakalım ne olacak. Evet. Hala elinde UM45 var. Evet, bir headshot daha. Paso her attığı. Arkadaşlar her attığı headshot, ona dikkat edin. Evet, AWP'yi çekti. Bakalım şimdi ne olacak. Hadi bakalım. Evet, flash yedi. Oo, Hacı abi ben onu görmeden sen nasıl gördün? Dur bakayım. Oo, güzel. Bravo bravo, devam. Harika arkadaşlar, harika. Çok güzel bir video oluyor. 13'e 1. 3 tane de Edo yapmış. Flash'ı yiyor ve bol şans. Devam. Hadi bakalım. X ışını açtım.
Hoplaya zıplaya gidiyorsun. Problem değil. Smoke'unu attın. Sağa döneceksin muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum. Yok, arkaya döndün. Evet.
Throwing fire.
Tepeye mi çıkacaksın acaba? Evet, sağ taraftan bir tane adam geliyor. Evet, ses duydu. Ateş etti. Sıkıntı yok. Dön bakalım içeriden. Evet. Takım arkadaşına yardıma gidiyor hesapta. Evet. Bakın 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 bakın. Evet. Granit'i gördü. Evet. Hop. Gittiğini görünce normalde beklersin değil mi arkadaşlar? Şimdi öyle bir şey var. Adam buradan hop arkaya doğru geçince hop hemen otomatik olarak scope'u kapattı ve ondan sonra içeri doğru devam etti. Bakalım. Haydi 13'e 1 oynuyor. Bol şans Hacı abi diyorum kendisine buradan. Evet. A'yı koruma altına alacak. Kapıdan mı girecek? Evet. Hadi bakalım. Kapattım.
Incendiary.
Orada niye scope yaptın? Hadi canım. Hadi canım. Yani şaka mısın?
Grenade.
Ya yeter dedi. Evet. Evet. Şimdi bakalım. <laughs> Kutu arkasındaki adama gayet güzel bir şekilde salladı. Sıkıldı canı. Ben de uğraşamayacağım bunlarla. En iyisi duvar arkası, wall hack, mall hack falan yaparak vurayım adamları dedi. Hoplaya zıplaya git bakalım hadi. Güzel. Bol şans diyorum kendisine. 7. round oynanıyor arkadaşlar. Ateş etmiyor, farkında mısınız arkadaşlar? Yani kesinlikle ve kesinlikle ateş etmiyor. Öyle söyleyeyim. Ve takım arkadaşları da buna saldırdı. O da fark etti. Diğer takım arkadaşları fark etmiş olabilir. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii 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 tabii. Arkadaşlar 8. round bitti. Bu adam tek kelimeyle wallhack'in A babası. Siz de orada gördünüz. Evet, nişan desteği için bir şey demiyorum. Aslında denilebilir de. İlk eldeki USPS silahıyla tıkır tıkır adamların direkt orada, çünkü nasıl diyeyim, adamı gördüğü için, vücudunu da bildiği için nerede olduğunu çok rahat bir şekilde headshot atabiliyor. Ondan dolayı yetersiz delil diyeceğim. Fakat görüş desteği açısından kesinlikle affım yok. Bu adam Vakban'ı sonuna kadar hak etmesi için burada şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz olarak işaretliyorum. Diğer dış destekler yetersiz delil, oyun bozanlık yetersiz delil ve kendisine Selametle diyorum. Güle güle. Böyle yapılır ya normalde arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Güle güle. Hemen. Yallah. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci şüpheliyi, çok kısa oldu. İkinci şüpheliyi de inceleyelim isterseniz. Umarım güzel bir video çıkar oradan da. Şöyle en azından nasıl diyeyim, hileci olan bir kişi çıkar da biz de banlatmak için uğraşırız. Evet. Eğer biraz daha bekleyeceğim. Bu arada ben tabii videoyu durdurayım, en güzeli. Gelirse tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir beklemeden sonra bayağı bir uzun bekledim. İkinci şüphelimiz, bakalım bugünkü videoda bundan önceki şüphelimiz gibi hile yapmış mı yapmamış mı onu bir bakacağız. Hemen indirelim şöyle. Bakalım bu sefer ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, şöyle delilleri bir incele altına alalım. Hadi bakalım. Bayağı bir bekledim arkadaşlar. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar bir bekledim. Gelmedi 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 dedim. Orada bir çay alayım falan, çay içeyim. Bilmem ne, tabii bu esnada şeydi, kayıt devam ediyordu. Ben onları oradan kestim ve birleştirdim. Şimdi de devam ediyoruz. Evet, neymiş haritamız? Mirage. Evet arkadaşlar, şüphelimiz Counter Terörist oynuyor ve ısınma turunda bol şans diyoruz kendisine. Hop. Muhtemelen bot muydu o? Neydi? Evet, devam. Güzel. Pıt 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 pıt. Evet. Ne oldu? Başladı mı? Göremedim. Bir dakika ya. Evet, ilk yarı diyor. Tamam, ısınma turu da yok. Hemen ne oluyor lan? Bismillah. Daha kafadan nasıl çekiyorsunuz hemen silahları? Çok enteresan geldi bana. Oo, başlamıştı. İlk roundmuş arkadaşlar. Çok garip, enteresan bir şey oldu ya. Çözemedim. Neyse. Yo, evet. Şimdi geldi ısınma turu. Hop. Güzel ince bir atış. Headshot. Hop. Evet. Hadi bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Tesbih yaptı. Evet. Hadi ısınma turunda olduğu için dedi ki şöyle bir etrafı da gözetelim.
Arkadaşlar X ışını açık olduğu için ben bu şekilde yorumluyorum ve bu şekilde yorumladığım için de sanki böyle bir wallhack şüphesi varmış gibi konuşmalarımda yansıyor. Tabii X ışını kapattığım zaman da bu şekilde bir konuşma olmayacak. Ben ona göre söylüyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Erken karar veriyormuşum gibi algılamayın sakın. Evet. Birinci round başladı. Şimdi bakalım. Evet, tık tık. Bir. Güzel kafaya nişan aldı. Headshot'ı bastı. Evet. Açtım X ışını. Kapattım. İğne deliğinden geçirmeye çalışıyor. Mermi bitecek. Oo, bekliyor. Hop. Oo, güzel. USPS silahı gayet güzel oluyor arkadaşlar. Ama nasıl diyeyim? Vatandaşları gördüğün zaman direkt güzel headshot atılıyor. Wall hack yapan kişi için. Çıkmasını bekledi arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ve onda da gayet normal yani. Çıkar çıkmaz kafaya nişanını alıp vurdu. Evet, şimdi ne yapacaksın bakalım. Merak ediyorum. Evet. Bakalım, ısrarla bekliyor. Bekliyor, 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 bekliyor. Sağ taraftan geçti. Hop, takım arkadaşı aldı onu. Güzel. 4 düşmanı kafadan vurarak öldürdü USPS silahıyla. Bu da demektir ki 4'e 0 oynuyor. Hadi bakalım. Silahını değiştirdi. Tek 9'a geçti. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Evet. Kontrol ediyorsun orayı. Adamlar A'ya yüklenecekler. Evet, tersten döndü. Evet. Açıyorum ışını. Enteresan. Enteresan. Yavaş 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 yavaş. Kaça kaç oynuyor arkadaşlar bu oyun. Bu adam 6'ya 0. 6 tane leş de headshot'la vuruldu. Dikkat ettiyseniz. Bakalım şimdi ne yapacak? Pıtır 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 pıtır. Oo, attı. Güzel bir headshot daha. Hem de adam atlarken aşağıya. Durmak baya güzel. Yani baya bir zor orada. Helal olsun diyorum.
Evet, bir headshot daha. Hı. Üstüne üstüne gidiyor. Pıtır pıtır tek tek mermi atıyor. Biliyorsun biliyorsun. Hadi hadi devam devam. Hadi. Nasıl kovalıyor adamı gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Yani ben şimdi hani erken karar vermeyelim diyoruz. Hadi tamam öyle olsun bakalım. Dördüncü round oynanıyor. Bakalım ne yapacak şimdi. Evet, şüphelimiz B'ye geçiyor. Öteki vatandaşlar da B'ye geçmeye çalışıyor. Evet, ses duydu. Ben de duydum. Smoke'da da orayı. Evet, oradan mermi geçeceğini biliyor. Sıkıntı yok. Devam devam. Hop. Pıtır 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 pıtır. Güzel. Tamam. Ona da eyvallah. Kaça kaç oynuyorsun? 12'ye 0. Evet. Adamlar ne taraftan çıkacaksa, ne taraftan gelecekse dikkat ettiyseniz hep o tarafa doğru yönleniyor. Hemen pozisyonunu alıyor ve çıkar çıkmaz da mermiyi basıyor arkadaşlar. Mermiyi yapıştırıyor. Ondan sonra da biz de diyoruz ki vay anasını satayım ulan nasıl süper oyuncu, harika oyuncu, şöyle oyuncu, böyle oyuncu. Yani bir şey diyemiyorum. Hadi erken diyelim. Hadi dördüncü round oynanıyor. Tamam, sıkıntı değil ama 13'e 0 nedir abi yani? Diğer adamlar baksanıza 2'ye 2, 2'ye 2 oynarken 2'ye 3, 3'e 4. Nerede senin diğer eleman? Evet, A tarafında. Hadi hadi aldın AWP. Güzel, bana bırak. Şimdi bakalım ne olacak. Aslında gitmiyor oraya da. Bakalım. Terörist. Gitti ve geldiler. Evet. Şimdi bakalım ne yapacak. Evet. The Suspect art arda 3 round hayatta kaldı diyor. Evet. Elinde AWP'si var. Bakalım 13'e 0 oynuyor. B'ye doğru gidiyor. Vatandaşlar da B'ye doğru gidiyor. Bakalım daha önce mi yer alacak? Ne yapacak bilmiyorum. Evet. Hep aynı hareketler. Smoke attın. Güzel. Hı. Evet. Tabii canım. Evet. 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 Güzel.
Hadi canım benim. Hadi hadi. Hadi devam et. Orada olduklarını biliyorsun. Çok rahat bir şekilde. Hadi. Aşağı niye attın? Kaçırdın. Evet. Evet. O da güzel. Güzel. Devam devam. Baba baba nasıl izliyor? Yere bakarak gidiyor hem de. Önüne doğru bakarak değil de yere doğru bakarak gidiyor böyle. Ulan sen var ya sen. Evet bakalım şimdi ne olacak? Açtım X ışını. Hop. Önce sağ tarafa yönlendi. Hop. İyi. Güzel. Hadi bakalım. Evet. Direkt scope'u, zoom'u direkt kapının özür diliyorum. Aracın olduğu yere doğru açtı ve adam, evet, terörist geliyor. Çözdü tabii. Onu da vurmak isteyecek. Zıplayacak hem de. Tabii canım. Bol şans abi. Evet abi. Bol şans. Sana bol şans diyorum ve 18'e 0 nedir ya? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu pozisyonda 18'e 0. Bunu sizden yorum olarak bekliyorum. En maksimum turnuvalara katılmış tam bir profesyonel bir oyuncu sizce 18'e 0 şu ana kadar 6 roundda yapabilir mi? Sizlerden bunun yorumunu istiyorum. En profesyonel maksimum, yani tüm şeyleri, yetenekleri, tüm skill'lere sahip olan bir oyuncu 18-0 19-0 oynayabilir mi? Tabii ben 18-0 da demiştim. Tamam, hadi bakalım. Evet. Hop, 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 hop. Oradan çıkacak. Evet, ölmek istemedi. Hı hı, tabii canım. Tabii, güzel. Evet. Mermi geçmiyor değil mi oradan? Baba baba hop. Oradan çıktığını gördü. Sesi de duydu. Eyvallah. O tarafa yönlendi. Yani arkadaşlar şu herif inanın nasıl diyeyim sizlere, bütün oyun zevkini mahvetmeye odaklanmış bir kişi. Bakıyoruz. Smoke attı. Evet, vurdu. Evet, güzel. Hadi bakalım. <laughs> Sollu sağlı gidiyor. Evet, 22. Ah be, silaha geçecekti de. Teröristler de çok sinirlenmiş vaziyette arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ve öldü. Ve öldü arkadaşlar. 22'ye 1 ölmesiyle teröristler oyunu kazandı arkadaşlar. Son round. Evet.
Şimdi bakalım ne yapacak? Taramaya geçti oradan. Tırırt yapacak, çıkacak. Smoke attı ya, orada durduracak aklı sıra o vatandaşları. Evet.
Grenade out. Deploying flashbang. Flashbang.
Görüyor. Silahını görüyor. Sıkıntı yok. Tamam. Silahını gördü arkadaşlar. Problem değil. Az önceki round hatırlarsanız şu an ilerledi köşeye, burada giderken AWP'li hep orada olduklarını biliyordu çünkü. Orada zıplaya zıplaya AWP'li ateş etti. Şimdi evet arkadaşlar, benim fikrim şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz olarak nasıl diyeyim sizlere işaretliyorum. Nişan desteğinden belki ayım da olabilir ama hani diyoruz ya, wallhack'ten dolayı adamların köşeden çıktığını veya nerede olduklarını gördüğü için çok rahat bir şekilde eğim alıp da ateş edebiliyor. Ama çok enteresandır. O USPS silahıyla bana çok garip geldi. Neyse, yetersiz delil diyeceğim. Diğer dış destekler yetersiz delil. Oyun bozanlık yetersiz delil ve kararımı bildiriyorum. Arkadaşlar bu herifte wallhack var. Bir önceki şüphelimizdeki gibi. Hadi bakalım. Bu arada da neymiş? 875 XP gerekiyormuş. 204 galibiyetimiz var. Usta altın 4, Usta 4, Nova 4'teyiz, öyle söyleyelim. Evet, bu arada yeni bir delil geldi. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bölüm sonu yapıyorum. OyunSeverler Kulübü'ne abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı yazarsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.